Arkadaşlar, ben Oyuncu Kedi YT. Bugün sizlerle birlikte ne oynuyoruz? Roblox'un en küçük oyununu oynuyoruz var ya. Bak, ben bir Roblox'ta gezineyim dedim, tamam mı? Onu bir peşimi bırakır mısınız lütfen? Ya bir lütfen peşimi bırakın bak, videoya başlayacağım, Allah'ını seversiniz. Ben bir Roblox'ta geziniyordum, bir tane oyun buldum. Oğlum bir git ya, sapık mısın nesin? Bak, ben Roblox'ta geziniyordum, bu oyunu buldum. Oyuna bir gireyim dedim, oyuna zaten saçma. Ama gidin zaten siz. Git git. Ben kendi arabama binip gideyim. Arabamı oluşturayım. Bu oyunun amacı galiba araba oluşturup sona varmak ama hiçbiri varamıyor. Hiçbiri varamıyor. Ben de ona imkan ya git Allah'ını seversen ya. Ya abi ya, mal mısın ya? Ya mal mısınız ya? Dur bak, ben bir tane araba oluşturayım gideyim. Ben gideceğim, lütfen beni peşime bırakın. Allah'ınızı seversiniz bak. Bu arada logomu da değiştirdim yani, logom. Ama şu biraz değiştirdim. Ya bak bir gidin bak, ben araba sürmek istiyorum, Allah'ını seversin. Ben nasıl bir sunucuya düştüm ya? Zaten İngiliz kişilersiniz. Ya oğlum ya, ben süreceğim lan arabayı. Ya oğlum bir gidin ya. Ya ben bu sunucuda kalamayacağım. Ben sunucu değiştirip geliyorum. Sunucuyu değiştirdim geldim. En sonunda bir doğru düz bir sunucu bulmuşum inşallah. Bu da inşallah bir saçma değildir. Bir de şu. Niye var mesela? Oğlum siz mal mısınız lan? Kim yapıyor bunları lan? Lan. Ya duy be. Ya duyun bir ya. Oğlum ben galiba insanlara övündüm lan. Ben gideyim diyor. Oğlum bir gitme ya. Ya arabaya çarpmıyor, patlıyor mu yani? Bu kadar da yapmazlar insan oyunu ya. Hah, bunu benim. İnşallah güzelce bir yolculuğumuza kavuşuyoruz da. Şimdi gidiyoruz zaten. Çok hızlı da gidemiyorum. Zaten gelmeyin bak, sakın diyeyim. Sakın. Ya niye duvar çok zor bir duvar, lütfen ateş etmeyin yalvarırım, bu çok önemli. Evet çok önemli. Ben ateş edeyim mi? Durun. Ateş nasıl ediliyor, yönlendireceğiz mi? Ya oğlum ya. Roblox'un bu arada en gıcık oyunu. Belki bu oyunu iki kişi oynayabilirim. İki kişi oynamamı istiyorsanız kanala abone olup like atmayı unutmayın. Ya oğlum bakın hiçbiriniz olmuyor ya ama. Ben böyle mi gideceğim artık? Nasıl gideceğim oğlum? Arabam arızalandı ya. Düşüyorum. Düşüyorum, yardım etsene ya. İşte arabası. Roblox araba buldum. Ne? Ya Allah'ım ya, ben mal mıyım oğlum? Ronaldo. Kulağıma baba.
Ama duy lan. Robux'unu harcamış adam. Aa ben X'de araba buldum. Ya Allah'ım ya ben... Ne oluyor ya? Ya şu bacon'dan var ya, nefret ediyorum ya. Oğlum bir adam gider misin lütfen ya? Ya abi gidin ya. Yok Ronaldo'muş, yok oymuş. Oymuş. Ay yolculuk yapmak istiyorum. Gelme ya. Ya yine mi kız peşime takılıyor ya? Bıktım ya sizden. Karakterimi mi değiştireceğim ya? Karakterimi de değiştirmek de istemiyorum. Şunlara bak ya. Karakterimi bir kaslı kedi yaptım diye. Gelme gelme. Sakın ya Allah'ım ya. Ha, en gıcık oyunu işte. Gıcıkla bundan anlatmaya çalışıyorum. Abi mi? Ha bindim bindim. XD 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 XD. Bindim bile. XL arabası oluştu ve herkes biniyor oğlum. Bu ne, paralı arabaya biniyor. Ama Robux'lu Robux'lu. Niye biniyorsunuz oğlum ya? Yine mi ölüyorum ya? Allah'ını severseniz bekleyin. Lan 4 dakikada video çekiyorum ha. Her video çekerken de bir ulaşamadım ya. En sonunda bir bineyim ben şuna gideyim. Lütfen ya şöyle de yapayım, ah gidelim. Çok güzel lan. Televizyonlarda falan izleyen... Siz benimle dalga mı geçiyorsunuz oğlum? Oğlum bak ya binme ya, gelme ya. Ya bu oradan devam mı? Siz mal mısınız ya? Bir duyar mısın Bacon Bey? Lütfen böyle video çekiyoruz. Tamam, ünlü bir YouTuber video çekse bu kadar kişi böyle şeyler yapmaz lan. İlla beni görünce yaparsınız. Ateş etmek için yönlendir mesela. Şu tarafa yönlendirelim. Çok zor bir duvar. Lütfen ateş etmeyin, yalvarıyorum. Ateş etme şey olsa yaptım be. Şöyle buraya kediliyor galiba ateş. Şimdi ben VIP'ye keşke giyebilsem. Hadi dol ya. Hayır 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 hayır. Hayır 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 hayır.
Bir Allah'ın hayır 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 hayır. Ha, benimkinin jeneratörü bitti. Buna bineceğim. Abi gider misin ya? Ben sürmeyeceğim. No, I win. Hayır, sen kazanamadın ne öyle bir şey diyor galiba. Jeneratör. Ah, abi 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 gitme abi gitme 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 ya. Bıktım şu insanlardan. Bakın bana bir <gasps> Oh my god. O araba ne? Ya. Oğlum lütfen bir kişi onu yapsın lan. Ya ben de bu oyunu iki kişi oynasam keşke. Bakın yine gideceğim. İnşallah bir şey olmaz. Hadi ya, bu sefer daha hızlı gideceğim. Ya. Ya Allah'ım ya, çok hızlı gitmeyeyim. Şu an için havadan uçtum lan. Ya oğlum ben çoğunlama yokmuşçasına öyle veriyorum hep başkasına. Kuşuna mı gidiyorum sen sana? Oyuna mı gidiyorum bu hayatın gerçek? Bu gerçek. Aa, gibi ya. Allah, bıktım ya oyundan. İlk defa bir oyundan bakıyorum. Ama ses kesildi lan. Ne ses varmış? Hemen bir gidelim Skype. Ya niye giymiyorum ya ben? Ben şu anda yemek çok iyi olur lan. Gel. Hayır ya, ona binecektim. Ne güzel gidecektim ya. Acele ya, yok korkmuyorum abi ya. Ya ben mental sağlığımı kaybedeceğim var ya, siz burada olsanız şu an mental sağlığınız size bundan bahsediyorum işte, ne olduğunu anlamıyorsunuz. Lütfen oluştur lütfen. Bir oluşturursa ona bineceğim hemen. Hadi X'le yarış arabası. Şimdi ben şuna bir onu patlatalım. İkisi arabalar ama o kadar da büyük bir araba değil. Ben şu an arabayı ben sürmüyorum.
Ya ben bu oyunun sonuna hiç mi varmayacağım ya? İlla bir saat oyun oynamak zorunda mıyım? Ama lütfen beni arabana al ya. Ya oğlum beni arabanıza alın ya. Bak çocuğum da <laughs> ya şu şey çok güzel lan. Ona falan var mı? Hadi oluş. Lütfen bineyim, bindim. Bin abi bin. Gel gidelim. Gel gidelim. Uzaklara gidelim arabamla. Ben düşeyim artık. Gittim ya şu oyundan. Ay abi lütfen beni. Abi beni arabana al abi. Please please please. Oğlum şu insanların. İlla tek gideceksin zaten ya. Oğlum kaç saat diyor, 10 dakika olmuş lan. Abi beni arabana al abi abi. Abi abi. Ah be. Yarış arabasıyla birlikte gidiyoruz. Yani ben de sürmüyorum bu sefer, daha iyi. Mesela yarış arabası abi. Oh, arabayı bana mı bıraktı? Ya zaten binemiyorum ki. Arkasına binebiliyorum. Benim de Robux'um vardı da o kadar Robux'um yok yani. Robux'um olsa ben de alacaktım. Büyüyünce YouTuber olmayı planlıyorum böyle. O zaman da kendime Robux falan alayım. Şimdi az Robux'um vardı, onda bir karakter falan tasarladım. Benim bir sürü eşyam var. Eşyalarımı da tanıtayım. O eşyaların çoğunu Robux'ta ya da oyunlardan falan satın aldım. Böyle gidiyoruz yani. Oyun sonunda ne olacağını çok merak ediyorum. Bayağı vardık abi, git git. Jeneratör bir şey olursa ben değiştireyim. Böyle jeneratör varmış mesela. Tabi bozulursa değiştiriliyor. İyi ki. Şu an gidiyoruz adamın. Neye gideceğimizi de bilmiyorum. Hala gidiyoruz. Neye gidiyoruz abi? Bu arada karakteri çok saçma. Abi gitsene. Ha, git. Bu durma abi. Git git.
Gidiyor gidiyor gidiyor. Acaba sonunda ne var? Yani biz sona vermeyeceğiz de bari biraz hız sınırı 10. Hız sınırı 10 diyor. Hız sınırına geçmeyin bakın. Bakın büyüğünüzde hız sınırını geçerseniz olacakları ben bilemem. Ya çarparsınız ya arabaya bir şey olur ya araba kayar. Şimdi o geçerse bir şey olacak yarış arabamıza. Ne güzel gidiyoruz. Manzara çık manzara. Ekran görüntüsü nasıl alınıyordu ya? Bu arada biz bayağı gittik şu ana kadar. Ya ben videoyu o kadar da uzun yapamam yani. Gidiyoruz, gidiyoruz, gidiyoruz. Tık, şıp. Su sası. Blup, blup, bu ataysın. Bu arada marka videoları da çekeceğim arada sırada, onu da söyleyeyim. Hadi gidelim. Gidelim yolculuğa. Ama gidiyoruz bu arada. Bu araba 60 Robux'muş. Benim 40 Robux'um vardı. Onu da karakter aldım ya. Ben bu arada Please Don't'de önceden yani böyle kaç yaşındaydım o zamanlar ya. O zaman da 7 yaşında falandım yani. Ondan şey yapardım. Şey değişti abi. Ben 7 yaşındayken falan hep şeylerde uğraşırdım böyle. Please Don't'de Robux kasmaya falan çalışırdım. O zamanlar da hayalim böyle Robux'um olması böyle. Böyle bayağı Robux'um olmasını falan isterdim o zamanlar. Çünkü böyle arka planda falan izlerdim. Onun hep gördüm. Onun hep Robux'u olurdu. Yani olmasını isterdim. Bir gün böyle bayağı oynadım, oynadım, oynadım. Sonra bayağı da Robux'um oldu ya. Oyundan 60 Robux falan kazanmışımdı yani. En son hatırladığım gibi 46 falan da Robux'um. Ama size bir şey diyeyim. Robux'u mesela diyeyim 30 Robux kazandınız. Diyeyim, o Robux size 15 10 10 Robux olarak geliyor yani. Ben de oradan o kadar fazla Robux kazanamadım. Yani ondan Robux kazandım. Bir de Robux falan aldık. Gidiyor. Gidiyor. Abi oradan da gitmeyelim lütfen. Abi inşallah durmamış. Ay. İnşallah abi ya.
Nasıl olur? Ah, araba bedava araba lan renkli. Ya ben burada bence videoyu bitireyim. Artık video zaten çok uzun olmasın. Bugün sizlerle birlikte Roblox en gıcık oyununu oynadık. Bir de o Tarkış'ını devam edeceğim. Bir de 15 dakika olmuş, logom zaten güzel gözüküyor. Bu arada Roblox'ta zaten karakter hazırladım kendi karakterime göre. Benim en sevdiğim hayvan kedi. Ondan bir söz edeyim. Kedi hayatımda çok severim yani ya. O yüzden kendimi bile kedi olarak yaptım YouTube kanalımda. Hep kedi falan beslerim böyle. Siz de önce böyle kedi falan çıkarsa gelin. Böyle kedilere mama falan verin. Ya paranız varsa kedilere mama falan verin. Kediler çok tatlı bir hayvanlar böyle. Çok kişinin evinde olmaz ama bizim evimizde olmuştu. O da 2 günlüğüne falandı ya. Saymamıştı yani 2 günlüğünü. Ne güzel olmazdı. Ama da videoyu bitiyorum. Herkese görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.